No. You can't.
Those creatures are down here.
Mal mısın lan? Dur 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 dur.
They need help.
This is all I have. Senua, you can't.
You can't do it.
Oğlum delikten görmediği biriyle konuşup silahını verecek la.
She is thinking about it.
No, Senua.
Yavrum geri zekalı mısın?
Senua, no.
You have to be able to fight. It's all you have.
She is ignoring us.
Ya yok artık sen lan karşıdakini görmüyorsun bile ya.
Senua, no.
We know what to do.
We are protecting you.
Yavrum canım kızım sen nasıl oldun ya bu bunca yaşadığın şeyi bir düşün ya. Abi verdi kılıcı, tek silahını verdi lan.
Sacrifice must have meaning.
Ya sen nasıl bu kadar iyi geri zekalı mısın iyi mi? Onu da anlamadım ya.
She's giving away that which makes her strong.
Yaşadığın bunca şeye rağmen nasıl bu kadar saf kalabildin?
A protector,
Sen kirlenmeden nasıl kalabildin ya?
a avenger.